Öncelikle e, hem davet için hem de sizlerin buraya e, katılımınız için kişisel olarak çok teşekkür ederim. E, hayatımda ilk defa İzmir'e geldim diyebilirim. En son doksan dört yılında gelmiştim. O da askerlikle alakalı kısa bir geçişti. İlk defa İzmir'e geldim. E, aranızda katılmaktan çok, olmaktan çok mutluyum. E, Hazırımda benden destek hanımefendiler var. E, yaşça beraber olduğumuz ve genç kardeşlerimiz de mevcut. E, şimdi öğleden önceki konuşmaya geçmeden çok bir iki cümleyle ben kendimi müsaade ederseniz tanıtayım. E, ben bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Rüzgarlı Sokak'ta gazeteciliğe başladım. Ankara'da alaylı bir gazeteciyim, mektepli değilim. E, bir buçuk yıl Ankara Ulus Gazetesi'nde, eskiler bilir, gençler pek hatırlayabilir. Ee, Ankara Ulus Gazetesi'nde çalıştım. Daha sonra seksen dokuz Kasım'da Milliyet Gazetesi'nin Ankara bürosuna gece sorumlusu olarak geçtim. Aynı zamanda da güvenlik, yani eskilerin deyimiyle polis muhabirliği işine başladım. Ee, daha sonra gündüze geçtim. iki bin on sekiz yılına kadar Milliyet Gazetesi'nde işte gece sorumlusu, uzman muhabir ve en son Ankara temsilci yardımcısıydım. Ee, gazetenin patronuyla ilgili bir yazı yazdım. Ee, aleyhte bir yazıydı. Ee, onu da mecbur kaldılar, kullandılar ve e, altı ay sonra da çıkışımı verdiler. Ee, ben de bundan aslında bakarsanız çok da mutlu oldum. Ee, dolayısıyla şimdi iki bin on dokuz yılı Nisan'ından itibaren T yirmi dört İnternet Gazetesi'nde yazılar yazıyorum haftada iki gün. Çoğunlukla güvenlik politikalarıyla, güvenlik konularıyla ilgili ya da işte siyasetin, ekonominin güvenlik boyutuyla ilgili yazılar kaleme almaya çalışıyorum. Ee, iyi bir ekiple çalışıyoruz. Milliyet'le beraber çalıştığımız e, Doğan Akın var, e, Gökçer Tahincioğlu var, Hasan abi var, Hasan Cemal, Umut Arıyor, Yalçın Doğan. Ee, üstadlarla, abilerle beraber çalışmaktan da burada gurur duyuyorum. Ee, işten çıkarıldıktan sonra T yirmi dört benim için gerçekten bir nefes alma noktası oldu. Ee, ben Milliyet'ten ayrıldıktan sonra, konuya da böyle giriş yapayım. Milliyet Gazetesi'nden ayrıldıktan sonra maalesef hepimizin bildiği gibi gazete çok farklı bir istikamete savruldu. Ee, mutlaka bu paneli düzenleyenler davet etmişlerdir ama bu hazırın içinde e, aslına bakarsanız e, bizim e, iktidar yanlısı olduğunu iddia edilen meslektaşlarımızın da olmasını gönül isterdi. Fakat onlar herhalde farklı bir yaklaşımlarda bulunduklarından dolayı gelmemiş olabilirler.
Meslek büyüklerinden şunu gördüm, e, gazetecinin sağcısı solcusu olmuyor meslekte. Evet, bir tabii hayata bakış var, hayata bakış mutlaka olmalı ama gazetecilik birey menfaati için değil, kişinin kendi menfaati için değil, toplum menfaati için yapıldığından dolayı ve kamuya karşı biz sorumlu olduğumuzdan ve kamu tarafından denetlendiğimizden dolayı bu gazeteciliğin e, herhangi bir ideolojisi olmadığı şeklindeydi. E, bu ne zamana kadar? Belki biraz siyasete girmeden de bu noktada e, konuşmak mümkün olmayacak. Affınıza da sığınıyorum bu çerçevede. Mevcut siyasi iktidara gelinceye kadar, hatta belki son iki bin on, iki bin on bir, belki iki bin on yedideki e, yönetim sistemi değiş, değişinceye kadar nispeten bu sistem biraz daha e, kullanılabilir, yürütülebilir bir sistemdi. E, gazeteciye muhalif derler. Aslında gazeteci muhalif değildir. Gazeteci var olanı ortaya koymakla yükümlüdür. E, meslektaşlarım var, bizden öncekiler var, aramızda sizler varsınız. Bunlar zaten benim bu saatte bir felsefe yapmama da gerek yok ama küçük küçük hatırlatma yapmam da gerekiyor. E, gazeteci sonuç itibariyle kamu menfaati için çalışır ve ortada ne gördüyse onu koyar. Mevcut iktidarın e, toplumu kutuplaştırma hadisesiyle birlikte başlattığı bir yönetim modeli sonrasında maalesef mesleğimiz de çok farklı bir boyuta evrildi. E, hepinizin bildiği gibi işte muhalif gazeteciler ya da iktidar yanlısı gazeteciler diye iki ana e, kutuba bölündü. E, ben alaylı olarak mesleğe başladığımda meslek büyüklerim bana üç tane özel e, cümle kurdular. Birincisi, gazetecilikten zengin olunmaz. İkincisi, tabii bu gazetecilikten zengin olmaz açayım. Bir önceki seansta, e, oturumda meslektaşlarımızın e, zor şartlarda, ekonomik şartlarda çalıştığı konusu da var. Bunu asla onunla özdeşleştirmiyorum. Bu benim söylemek istediğim biraz daha böyle fazla farklı bir şey. Gazetecilikten zengin olunmaz. Gazetecilik mesafe mesleğidir ve gazetecilikte habere giderken haber olmayacaksın diye bir e, esaslar vardır, bütünüdür. Maalesef bugün geldiğimiz noktada bu esaslar bütününü tamamen kaybetmiş durumdayız ve e, gazetecilikten çok zengin olan meslektaşlarımızı, mesafenin kapatıldığını ve aynı zamanda da kendilerinin birebir haber olduğu durumuna geldi ki yani haber olma vasfına ben de katıldım. E, haber peşinde koşarken işte cezaevine girdikten sonra benimle de ilgili haberler yapıldı. Bu da çok hoş bir şey olmadı kendi payıma. Burada e, bilgiye ulaşmanın zorlaşması e, ve topluma aktarımda yaşanan sıkıntılar e, mesleğimizin temel problemlerinden bir tanesi. Tabii yine atıfta bulunuyorum. Bir önceki e, oturumdaki eleştirilerden bağımsız olarak ben bunu ya da taleplerden, beklentilerden bağımsız olarak ben bunu söylüyorum. Sahadaki çalışma yöntemleri açısından söylüyorum. E, ve mevcut iktidar Yaratmış olduğu gazetecilik e, perspektifi içinde her ne kadar isimlendirilmese de bir İstanbul gazeteciliği ve Ankara gazeteciliği gibi bir e, ortam oluşmuş durumda. E, bir de, ha tabii en büyük engellerden bir tanesi e, mevcut siyasetin ve toplumun özellikle e, on dokuz Mart'ı kastetmiyorum, ondan önce de iki bin on yedi iki bin on sekizden itibaren iktidarın ülkedeki yönetimi kendi eliyle dizayn etmesinden kaynaklanan bir yönetim modeli ve sıkıntılar manzumesinden bahsetmek istiyorum. Şimdi özel, e, tabii son dönemde de bu on dokuz Mart'ta İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili başlatılan süreçte de iktidar bugün itibariyle neredeyse bir yıl olacak. Farklı farklı metotlarla, farklı farklı soruşturma dosyalarıyla hem toplumu hem siyaseti hem bürokrasiyi dizayn etmeye çalışıyor. Şirketlerine, anket şirketlerine, yeri geliyor sigorta şirketleri, bunların hepsi kendilerini medya çatısı altında topluyorlar. Biz böyle bir şeye ortak değiliz. Biz gazeteciyiz, biz muhabiriz. Bizim işimiz sadece gazetecilik yapmak. Haberi bir konuyla alakalı bilgiyi toplayıp bunu ilgili kitlelere ulaştırabilmek. Meselemiz bizim budur. Ee, sadece biz gazetecilik yapıyoruz. Dolayısıyla e, özellikle bu sosyal medyanın da güçlenmesi ve toplumda çok ciddi bir noktaya gelmesi. Az önce sanıyorum Sayın e, Cemiyet Başkanımız söylemişti. Türkiye'de, Türkiye Avrupa'da sosyal medyayı en çok takip eden ülke diye bir önemli bilgi paylaşmıştı. Bu ortam sayesinde biz gazeteciler olarak e, çok farklı bir e, süreçle karşı karşıyayız. Yani bu nasıl düzenlenir, nasıl toparlanır? Bunu bizim meslek örgütlerimizin yapması gereken bir şey.